Üniversite öğrencilerine bir kere üniversite eğitimleri boyunca sadece eğitime değil sosyal hayata hazırlanmalarını tavsiye ederim. Yani çünkü çalışma hayatı sadece iş yapmakla olmuyor. O sizi başarı getirmiyor. Sosyal ortamdaki başarılarınız veya birikimleriniz sizi daha iyi noktalara taşıyor. O yüzden hala zamanınız varken, bu işlere zaman ayırırken sosyal alanda kendinizi yetiştirmeye çalışın. Yeni mezun arkadaşlara önerim, birincisi çalışacakları dalı ve çalışacakları firmayı iyi tanımalarını, başvurmadan önce onların ne yaptığını bilmelerini öneririm. Örneğin birçok insan BAT'yi hızlı tüketim ürünleri üreten bir firma olarak bilmesine rağmen biz çok yüksek mühendislik çözümleri kullanan bir firmayız. O yüzden önerim çalışacak olduğunuz firmayı, mümkünse çalışacak olduğunuz çalışma arkadaşlarınızı tanımanızı, bilmenizi öneririm.